Evet arkadaşlar, bitirmiş bulunuyoruz motosikletimizi. Gördüğünüz gibi geçen kutu açılışını yapmış olduğumuz e, bisiklet motor kitlerinden şöyle bir dönüşüm yaptık. E, motorumuzu böyle bir büyük iskelet vardı. Bisiklet iskeleti kesip arka tarafına küçük bir e, bisikletin maşasını kaynattık. Şöyle göstereyim. Ardından zaten sarıya boyadım. Sonradan şurayı kaynattım. Motorun burasında bir kitleme yeri var. Onu kitleyip bu demiri bu şekilde kaynattım. Motoru sabitlemiş oldum. Ee, egzoz normalde büyük bisikletler için olduğu için, e, bisikletlere uygun olduğu için e, şuradan kestim. E, araya böyle bir boru kaynattım. Ucunda kaynatıp arkaya gönderdim. Ve güzel oldu aslında. Tabii son hali bu değil. E, motoru çalıştırmadım daha. Çalışıyor mu çalışmıyor mu tam bilmiyorum. Ön far olarak bunu ekleyeceğim. Bu şekilde. Drift kafası tarzında bir şey. Mondial Drift. Depoyu ekledim. Son bir deponun bağlantıları kaldı gördüğünüz gibi. Başka da bir şey yok. Bu şekilde.